Efendim çok memnun kaldık. Düşündüğümüz gibi dört dörtlük bir program yapmışsınız. Çok teşekkür ederiz efendim.
Beğenmenize çok sevindim. Hiç merak etmeyin. Bu nişan son yılların en mükemmel organizasyonu olacak.
Teşekkürler.
Ona ne şüphe Sultancığım.
Çok sağ olun Sultan Hanım. Sayenizde içimiz çok rahat.
Rica ederim. İyi akşamlar. Artık nişan gecesi görüşürüz. Ha bu arada eğer aklınıza takılan bir şey olursa bana bir telefon etmeniz yeterli.
Tamam tatlım. Yarın konuşur, görüşürüz.
Hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Nişanı da emin ellere teslim ettiğimize göre rahat bir uyku çekebiliriz değil mi?
Kimin sayesinde?
Tabii ki senin sayende hayatım. Hayatım bak, samimi söylüyorum. Çok güzel bir gece oldu. Tebrik ederim. Ya sanki böyle nişan provası yapıyormuşuz gibi oldu.
Ya en keyifli zamanımda böyle konuşup da keyfimi kaçırma Ferruh.
Hayatım ama şimdi...
Ay sus, bana hayatım filan deme. Sen git o şırfıntılara hayatım de.
Ya sen niye bana bir türlü inanmıyorsun? Benim senden başka hayatım olabilir mi?
Utanmadan yalan söylüyorsun ya.
Kızlar çok teşekkürler geldiğiniz için.
Aa, ne demek canım, aşk olsun her zaman.
Gidiyor musunuz?
Artık gidelim. Vallahi çok eğlendik. Hele dansınız yok muydu?
Çok mersi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Ziya'cığım gidiyor musun?
Evet canım, gidiyorum. Malum geç oldu, yatayım artık. İyi geceler.
Yarın görüşürüz.
Zehracığım ben de gidiyorum artık.
Sen nereye pardon?
Eve.
Gitme Selin ya, kal bugün de işte.
Canım sen iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim. Kal odada, anlatacaklarım var sana.
Hadi ben de gidiyorum.
Sen nereye pardon?
Ay kredi kartlarımı, cüzdanımı falan evde bırakıp apar topar çıkmışım.
Ya sabah gidersin.
Yok, sabah hiç vaktimiz olmayacak ki. Şimdi vakit varken gidip geleyim.
Ya.
Yansıması yok hadi.
Dikkatli git. Tamam. Hadi size iyi muhabbetler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Kızlar birlikteniz. Yakala, yakala, yakalayın.
Yakalayın! Yakalayın ya! Yakalasanıza! Yakalasanıza!
Ya bir dakika, ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz?
Ay eve gizlice biri girmiş.
Sapık mı?
Sapık ha! En sonunda anladın. Çok şükür. Sapık tabii. Yakalasanıza! Gel buraya. Dur! Dur diyorum sana! Gel! Gel buraya! Sapık! Buraya gel! Dur!
Allah Allah.
Sakın kaçırmayın o sapığı elinizden!
Sapık mı? Ne diyor lan bunlar? Oha Şevket, hala uyuyorsun ya. Bu iş görür mü? Görür.
Lan! Senin sapı! Gel lan buraya! Aha vallahi yakaladım sapı. Oh!
İyi de Kara Faruk benim.
Tülin!
Hadi Şevket yürü. Davetiyeleri dağıtacağım. Ondan sonra da bir hastaneye gideyim diyorum ya. Şu Azmi Hoca'ya bakayım. Vallahi billahi vicdan azabı çekiyorum ya. Adama bir şey olacak diye. Hadi yürü.
Yok kardeşim ben böyleyim, sen git.
Allah Allah. Yaktın şömineyi, dayadın kanepeyi, ayrılmıyorsun oradan. Antilop hadi kalk. Yürü gidiyoruz.
Ya ne yapacağım ben seninle kardeşim, Allah Allah. Sen gideceksin hocanın yanına. Sonra ben ne yapacağım? Boş boş kalacağım ortalıkta. Zaten hocanın yanına beraber gidersek adam kıllanır, boş ver. Sen bak dalga rahatına bak.
Oğlum sana hastaneye gel diyen mi oldu? Ha? Sen neyin tribini atıyorsun lan bana?
Ya ne tribi ya? Ne alakası var birader ya? Ne alakası var? Ne yapacağım ben? Sen gideceksin, takılacağım, ben o pastaneye gideceğim. Oraya gidince de laf oluyor, söz oluyor zaten.
Ha, şöyle işte. Sen şu ağzındaki baklayı bir çıkar bakayım ya. Ha? Hayırdır? Ne artistlik yapıyorsun lan?
Ne artistliği ya? Ne artistliği kardeşim ya? Oturduk da laf olmadı mı yani? O kadar söz olmadı mı?
Ulan oğlum sen adam gibi oturup çayını kahveni içip pastanı böreğini yesen hiçbir sorun olmayacak. Kim sana ne karışacak ya?
Ha biz adam gibi oturmasını bilmiyoruz. Gidip orada yamuk yamuk hareketler yapıyoruz değil mi?
Oo, sen iyice bugün her rafın altından bir şey çıkartıyorsun. Hayırdır lan? Ne oldu? Ne bu alınganlık? Biz bu konuyu konuşmadık mı seninle Şevket? Konuştuk, kapattık mevzuyu. Allah Allah.
Ya tamam kardeşim. Konuştuk bitti bak ne güzel dedi. Mevzu benim için de bitti. Ben o pastaneye adımımı atmam kardeşim. Benim için bitmiştir o kadar.
Ulan Şevket sen neyin peşindesin lan? He? Neyin peşindesin?
Bir şeyin peşinde değilim kardeşim, tamam mı? Ben buradayım bak, rahatım iyi. Şömine, müştemilat ben, üçgen, mutluyuz, mesuduz. Karışma bak dalgana ya, bak dalgana.
Ulan başlarım senin üçgenine, dörtgenine, çokgenine, altıgenine ha. Allah Allah. Ulan biz neyin peşindeyiz? Sen ne yapıyorsun burada ya? Ayı bağırıyor, beyefendi rahatmış burada. Kalk lan. Kalk yürü gidiyoruz hadi.
Zorla mı?
Zorla. Var mı güzel kardeşim bir itirazın? He? Hayırdır oğlum? Ne bana böyle üçüncü sınıf dizilerdeki başrol gibi bakıyorsun? Yürü. Allah'ım yarabbim.
Tamam tamam.
Giderim davetiyeleri dağıtırım. Sen pastanede oturursun. Gelirim sonra bakarız işte.
Hale, karıcığım, aşkım. Eve gizlice girdim. Sana yalvarıyorum. Bu boşanmaktan vazgeç. Hale, Hale. Uyanık olduğunu biliyorum. Sen bir çıta uyanırsın. Hadi konuş benimle. Aşkım. Sana sarılabilir miyim? Seni çok özledim. Kokunu özledim. Sen kokunu mu değiştirdin? Hı? Karım benim. Levent! Nereye oğlum?
Amirim ben gideyim artık ya. Bana evinizi açtınız, misafir ettiniz. Allah razı olsun. Ama misafir de misafirliğini bilmeli değil mi?
Nerede kalacağım peki?
Bulurum ben bir yer amirim. Bakarım başımın çaresine. Eşyalarımı yarın alırım size.
Lan oğlum saçmalama, hadi eve. Hadi lan hadi hadi. Hadi geç arabaya hadi. <laughs> O ne lan kafandaki?
Amirim sterilizasyon. Yani yemeğe kıl düşmesin diye kafama tülbent koydum. Bundan sonra benim başım bağlı. <laughs>
<laughs> Oğlum sende ne marifetler varmış ya. Of mis gibi kokuyor ya. Oo mis. Hı? Ne vuruyorsun lan elime?
Amirim çok ayıp ama ya. Çok ayıp ya.
Ne var?
Yani koskoca amir olmuşsunuz ama görgü kurallarından bir habersiniz yani. Hala çocuk gibi gelip tencereye kaşık daldırıyorsunuz. Hale yengenin neden evi terk ettiği de anlaşılıyor yani amirim.
Sen de onu aratmıyorsun ama yokluğunda.
Hiç itiraz istemiyorum. Şu anda lavaboya gidiliyor, eller sabunlanıyor, ben de sofrayı hazırlıyorum. Haydi bakalım marş marş.
Ha bu arada yemekte kafandakini çıkaracaksın değil mi?
Bakarız. Hiç itiraz istemiyorum, o eller sabunlanacak. Bundan sonra evde Levent kuralları var. Amirim, size akıl vermek niyetinde değilim. Zaten benim haddim de değil ama diyorum ki acaba siz Hale yengeyle son bir kez daha mı konuşsanız?
O kadar kolay değil Levent. Dedesi karabasan gibi çöker üstüme.
Hemen pes mi edeceksiniz amirim?
Ya pes etmek değil be oğlum. Hem ne diyeceğim ki Ali? Düpedüz yalancı çıktım o tablo konusunda. Karşısına çıkacak yüzüm yok. Ulan kertenkele.
Ulan şerefsiz. Kertenkele olarak hayatımı mahvettiğin yetmiyormuş gibi Kara Faruk olarak hayatımı mahvediyorsun lan. Bitireceğim lan seni, bitireceğim lan. Senin burnundan fitil fitil getirmez miyim lan bunu?
Gerçekten bu kertenkele yüzünden masanın haline bakın. Ben de çok kızmaya başladım şu an bu kertenkeleye.
Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun ya?
Diyorum ki yani bu kertenkele çok zararlı bir varlık. Buna artık ben de ikna oldum. Onu demek istedim. Amirim, biraz önce söylediğiniz bir konu vardı ya, oraya geri dönecek olursak. Yani Hale yengenin karşısına çıkarsam ne diyeceğim diye sormuştunuz ya, o yüzden diyorum. Onu ne kadar sevdiğinizi söyleyeceksiniz amirim. Gözlerinin içine bakacaksınız, ondan asla vazgeçemeyeceğinizi söyleyeceksiniz. Ondan sonra da tutup kolundan evinize getireceksiniz. Vazgeçmeyeceksiniz. Tabii. Kadınlar bunu bilmek isterler amirim. Tamam onu seviyorsun çünkü sevmeye gelince herkes seviyor. Ama asla terk etmeyecek kadar seviyor musunuz? İşte önemli olan o. Kadın... Amirim. Nereye gitti bu adam ya? Amirim.